Şu lafı demeyi keser misiniz? Hepiniz!
O kız sadece kendine eğlence arıyor. Görmüyor musun bunu ya?
Bir kadın gelir değiştirir seni.
İnsanlar bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ben bize yardımcı olmaya çalışıyorum.
Kararlı
Sen bende ne görüyorsun?
O kızın sana yardım ettiği falan yok.
Bugün bana evlenme teklif etti. Ben de kabul ettim.
Analize geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Ferit'in ısrarla Pelin takıntısı Yalı'nın huzurunu bozacak. Herkes Ferit'in şımarıklıklarından bıkmış hale gelecek. Ferit'in bu halleri Seyran'ı iyice Efe'ye doğru itecektir. İkilinin birbirleriyle zıtlaşmak uğruna ilişkilerinde aşılamayacak engeller olacak. Efe Seyran'ı kafaya takmıştır ve onu elde etmek için elinden geleni yapacak. Defne Korhanlarla olan geçmişi yüzünden Efe'ye yardım etse de, Seyran'ın masum haline kıyamayacak ve Efe'yi engelleyecek. Analiz videolarımızın devamı için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.